Merhaba gizem severler, CinemaBox kanalına hoş geldiniz. Bugün size Pending Train isimli gizem dolu bir Japon dizisini anlatacağım. Baştan söyleyeyim, bolca spoiler var, dikkatli olun. Hikaye Tokyo'da sıradan bir sabah başlıyor. İnsanlar her zamanki gibi işlerine, okullarına gidiyor. Bir kuaför olan Kayashima, trene binmeden önce birini görmeye gidip gitmemekte kararsız kalıyor. Aynı saatte bir lise beden eğitimi öğretmeni olan Sai de işe gitmek için istasyonda bekliyor. Ancak o anda yıllardır gizliden gizliye hoşlandığı adamı Shirahama'yı görüyor. Ama ne yazık ki Shirahama onu tanımıyor bile. Kısa süre sonra tren istasyona giriyor. Üçü de diğer birçok yolcuyla birlikte trene biniyor. Herkes kendi düşüncelerine dalmış gününü planlarken. Bir anda bir deprem uyarısı çalıyor ve ortalık karışıyor. Birçok insan ve eşya ortadan kayboluyor. Tren yüksek hızla bir tünele giriyor ve ardından şiddetli bir sarsıntı duyuluyor. Yolcular yere düşüyor, çığlıklar yükseliyor. Bir süre sonra tren duruyor ve herkes korku içinde ayağa kalkıyor. Ama dışarı çıktıklarında şok oluyorlar. Tokyo'da değiller. Ortalarında tanımadıkları bir orman var.
Kalabalık panik içinde telefonlarına sarılıyor ama hiçbirinde çekim yok. Ne arama, ne mesaj, ne internet. Sanki dünyayla bağlantıları tamamen kesilmiş gibi. O sırada Shirahama kendini tanıtıyor. "Ben bir itfaiyeciyim, sakin olun, her şey yoluna girecek" diyor. Tek tek herkesin durumunu kontrol ediyor, kimse yaralanmış mı bakıyor ama bu sırada Tokyo'daki polis istasyonda şokta. Bir vagon, evet, bir tren vagonu resmen ortadan kaybolmuş. Böyle bir şey nasıl olur? Koca vagon iz bırakmadan yok olabilir mi? Depremin içine mi çekildi yoksa başka bir şey mi oluyor? Tren tarafında Shirahama durumu araştırmak için tünele geri girmeye karar veriyor. Yanına Sai ve Kayashima da katılıyor. Üçlü karanlık tünelde yürümeye başlıyor. Işık yok, ses yok, sadece adım sesleri yankılanıyor. Ve tünelin sonuna vardıklarında karşılarında hiçbir bina, hiçbir şehir yok. Sadece uçsuz bucaksız bir çöl ve dağlık arazi. Şok içinde geri dönüp trene haber veriyorlar. Yolcular iyice korkuyor. Artık çoğu "biz başka bir dünyadayız" demeye başlıyor. Shirahama herkesin adını tek tek alıp bir yolcu listesi hazırlamak istiyor. 46 kişi var ama Kayashima adını söylemeyi reddediyor. O sırada Sai Shirahama'ya hayranlıkla bakıyor. Hatırlıyor.
Bir zamanlar okuluna itfaiyeci olarak gelmiş, eğitim vermişti. İşte o gün Sai ona ilk kez aşık olmuştu. Biraz sonra Reina isimli genç bir kadın bir gazete buluyor. Gazetede tren yakınlarında bir cinayet zanlısı görüldü yazıyor. Kız korkuyla etrafına bakıyor, sonra da acıkıyor. Yanındaki çantayı karıştırıyor. Belki biraz yiyecek bulurum diye. Ama çanta Kayashima'ya ait. İçinden bir makas ve bir hapishaneden gelen mektup çıkıyor. Reina hemen eşyaları yerine koyuyor ama gizlice başka bir çantadan yiyecek çalıyor. Yemeğin çoğunu yiyor. Sonra da boş poşeti Kayashima'ya uzatıyor. Bir süre sonra herkes açlık çekmeye başlıyor. Sai çantasını açıyor. Biraz yiyeceğim var paylaşalım diyor ama bir bakıyor yiyecekler çalınmış. Kız sinirleniyor. Kim yaptı bunu? Hırsız kim? O sırada Kayashima'nın elinde o boş poşet var. Reina fırsatı kaçırmıyor. Hemen parmağıyla onu işaret ediyor. İşte o yaptı. Hırsız o. Hatta çantasında hapishane mektubu ve silah da var. Herkes bir anda Kayashima'ya şüpheyle bakıyor. Adam ne kadar inkar etse de kimse ona inanmıyor. Kendini yalnız, dışlanmış hissediyor ve sonunda ben gidiyorum deyip grubu terk ediyor. O gittikten sonra grup ellerinde kalan azıcık yiyeceği pay etmeye karar veriyor. Bir vlogger da her şeyi kaydediyor. Çünkü elbette her grupta bir YouTuber olur. Ancak kameradaki eski görüntülere bakınca şok edici bir şey fark ediyor. Reina'nın yiyecek çaldığı anı. Görüntüyü herkese izletiyor. Gerçek ortaya çıkıyor. Kayashima suçsuz. Ama Reina hiç pişmanlık duymuyor. Yalan söylemedim. O adam zaten sabıkalı diyor küstahça. Sai ve Shirahama sinirden deliye dönüyor. Kızı azarlıyorlar, sonra da Kayashima'yı bulmak için yola çıkıyorlar.
Kayashima o sırada ormanda tek başına yürüyordur. Yolu bitmiş, karşısına koca bir uçurum çıkmıştır. Etrafına bakarken bir anda toprak kayar ve ayağı boşluğa gider. Can havliyle bir ağacın köklerine tutunur. Aşağısı uçurum. Tam düşecekken Sai ve Shirahama yetişir. İkisi birlikte Kayashima'yı yukarı çekmeyi başarır. Kayashima kurtulmuştur ama hala kırgındır. Beni suçladınız. Şimdi dost falan değiliz der. Soğuk bir şekilde uzaklaşır. Ertesi gün herkesin morali bozulmuştur. Hala yardım gelmemiştir. Bazıları bu ormandan bir çıkış bulabiliriz diyerek ormana dağılır. Akşam olduğunda genç bir lise öğrencisi elinde bir konserve kutusuyla gelir.
Kutunun üzerinde üretim tarihi 2026 yazmaktadır. Oysa onlar 2023 yılında trene binmişti. Yaşlı bir kadın Tanaka'da "Az önce Tokyo Bloom Tower'ı gördüm" der. Oysa o gökdelen henüz tamamlanmamış, 2026'da açılacaktı. Bir başka yolcu, botanikçi Kato, elinde bir bitkiyle gelir. Bu tür bilimsel olarak 30 yıl sonra geliştirilecek ama burada yetişiyor. Herkes birbirine bakar ve yavaş yavaş korkunç gerçek anlaşılır. Tren 30 yıl sonrasına gitmiştir. Gelecekteyiz ve medeniyet çökmüş. Tam o anda yaralı bir adam koşarak gelir. "Elimde içecek dolu bir araba bulmuştum ama biri çaldı" diye bağırır. Herkes yine Reina'ya döner. Ama kız bu kez "Ben değilim" diye yemin eder. Aralarında tartışmalar çıkar. Shirahama durumu sakinleştirir ve "Yağmur suyu toplamak için bir brandayla tuzak kuralım" der. Ama ne yazık ki yağmur yağmaz. Umutsuzluk giderek büyür. Ertesi sabah trenin kondüktörü yaşlı Tanaka'yı elinde su şişesiyle yakalar. "Demek hırsız sensin" diyerek diğerlerine gösterir. Tanaka, "Evet ben aldım ama size gösterebilirim, suyun yerini biliyorum" der. Kayashima öfkeyle yaşlı adamın yakasına yapışır. "Eğer oyun oynarsan seni gebertirim" diye bağırır. Tanaka korkudan tir tir titrer ve hemen "Tamam tamam şakaydı" diyerek yeri gösterir. Grup suyu bulur, herkes birer şişe alır. Ama bu su da uzun süre yetmeyecektir. Yeni kaynak bulmaları şarttır. Ertesi gün küçük bir ekip yola çıkar. Yerde kurbağalar, ıslak topraklar. Demek ki su yakındadır. Shirahama ip bağlayıp bir uçuruma tırmanır. Ve sonunda tatlı su akan bir dere bulur. Ama biraz daha ilerleyince karşısında koca bir deniz belirir. Uzakta da Fuji Dağı. Ama bildiğimiz Fuji değil. Hiçbir şehir, hiçbir bina yoktur. Yalnızca doğa. Trene döndüğünde herkese fotoğrafı gösterir. Artık kimsenin şüphesi kalmaz. Gerçekten geleceğe gitmişlerdir. Bazıları ağlayarak telefonlarıyla veda mesajları kaydeder. Bu sırada Sai, Kayashima'nın yanına gelir. İkili duygusal bir konuşma yapar. Kayashima içini döker. "Anne babamız bizi küçük yaşta terk etti. Kardeşim Tatsuya'yla birbirimize tutunarak büyüdük. Ama o suça bulaştı, ıslah evine gitti. 2 yıldır konuşmadık. O mektup, hapishaneden gelen mektup, Tatsuya o gün, yani tren kazası günü serbest kalacaktı. Sai gözyaşlarını tutamaz. Onu teselli eder. Kayashima duygulanır ama belli etmez. Aralarında bir bağ oluşur. Dış dünyada ise kaybolan yolcuların aileleri istasyonda toplanmıştır. Tatsuya da oradadır. Ağabeyinin kuaför salonuna gider, masada bırakılan çiçekleri görür. Kayashima anısına. Öfkeyle çiçekleri fırlatır. "Abim ölmedi!" Bu sırada ormanda yaşlı Tanaka tuhaf bir silüet görür. Biri şapka takmıştır. Hemen peşine düşer ama izini kaybeder. Döndüğünde Kayashima'nın kuaför aletlerini çaldığını fark ederler. Kayashima deliye döner. "Onlar kardeşimden hatıra" der. Tanaka, "O adamı gördüm, bizden biri değildi" diye yemin eder. Ama kimse ona inanmaz. O anda yağmur başlar. Herkes sevinç çığlıkları atarak yağmurun altına koşar. "Su, nihayet su!" Ama Tanaka sessizce uzaklaşır. "Ben artık dayanamam" diyerek gruptan ayrılır. Ertesi gün Kato, zehirli bitkileri ayırt etmek için bir ekip kurar. Sai ve Reina meyve toplarken konuşurlar. Ama Sai bir anda fenalaşır ve yere yığılır. Yanlışlıkla zehirli meyve yemiştir. Neyse ki Shirahama hemen müdahale eder. Kızın midesini temizler ve kurtarır. Kayashima, Tanaka'nın uzaktan onları izlediğini fark eder. Sabah olduğunda herkes hayatta kalmak için elinden geleni yapmaktadır. Bambu saplarından kaşık, kutulardan tencere, hatta ATM kartlarını bile bıçak gibi bilemişlerdir. Akşam ateşin etrafında toplanırlar. Yaşlı kadınlar çorba yapmıştır. Ama biri fark eder. "Bu ne? Zehirli bitki var içinde." Kato bakar ve "Bu aslında yenilebilir bir tür. Ama buraya nasıl girdi?" der. Kayashima hemen şüphelenir. "Bu kesin Tanaka'nın işi. Dün gizlice dolaşıyordu." Ona göre yaşlı adam herkesi zehirlemeye kalkmıştır.
Shirahama ise buna inanmaz. İkili arasında büyük bir tartışma çıkar. Sonunda Shirahama, "Ben gidip bulacağım onu" diyerek ormana dalar. Saatler geçer, hala dönmez. Sai endişelenir. "Ben gidiyorum" der. Kayashima, "Tek başına gitme, çok tehlikeli" diyerek durdurmaya çalışır. Ama Sai kararlıdır. Kayashima da pes eder ve peşine düşer. Bu sırada Shirahama ormanda yürürken bir çukura düşer. Bacağı yaralanır. Yardım çağırır ama sesini duyan yoktur. Ertesi sabah Sai hala onu bulamamıştır. Tam yola çıkacakken
Shirahama topallayarak geri döner. Eli boş değildir. Kayashima'nın kuaför setini bulmuştur. Kayashima gözyaşlarına boğulur. "Bunlar kardeşimin hediyesi. Sağ ol," der. Artık üçü de birbirine sıkı sıkıya bağlanmıştır. Shirahama gruba seslenir. "Dün gece toprağın nemli olduğunu fark ettim. Yakında bir nehir olabilir. Belki balık bile bulabiliriz." Herkes umutlanır. Yeni bir hayat kurmak için yeniden motive olurlar. Ama dış dünyada polis yeni bir ipucu bulmuştur. Bir şapkalı adam birkaç gün önce tren istasyonunda birini bıçaklamıştır. Güvenlik kamerasında görülür ve o adamın kaybolan trenin yolcularından biri olduğu anlaşılır. Shirahama, Kayashima ve Kato nehri bulmak için yürür. Bir kuş sesi duyarlar. Yakında yiyecek olabilir. Kato önden gider. Ama bir anda bir çığlık yükselir. Koşarak gittiklerinde Kato'nun kanlar içinde yerde yattığını görürler. Bıçaklanmıştır. Şapkalı adam oradadır ama çoktan kaçmıştır. Ve bölüm burada biter.
Bir sonraki bölümde neler olacak? Bu gizemli şapkalı adam kim? Yolcular geçmişe dönebilecek mi? Hepsini öğrenmek için kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.